İşte şu an bazı yerlerde yığma. Kastamonu'dan başlayıp Ilgaz, Çankırı ve Ankara'yla sonuçlanan İstiklal yolunun ortasında da Çankırı var. Bu yolda nice şehitlerimiz olmuş, nice fedakarlıklar olmuş. Biz vatan için canını feda eden tüm şehitlerimizi burada bir kez daha minnetle ve rahmetle anıyoruz. Dolayısıyla milli bir yolda, milli bir güzergahta biz de elimizden geldiği kadar bu güzergahta buluştuğumuz insanlara da vatana, millete hizmet etme noktasında bir şeyler yapılması derdindeyiz. Öğrencilerimizi bu konuda da özellikle motive etmeye çalışıyoruz. Ve bu yönüyle de İstiklal Yolu ve Milli Mücadele Araştırma Uygulama Merkezi'ni de şu an kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Çankırı bu yönüyle Cumhuriyetimizin de bir mihenk taşı, Anadolu medeniyetine bir mihenk taşı. Çankırı tabi yükseköğretim kurumları noktasında daha önce Ankara Üniversitesi'nin bünyesinden çıkmış bir üniversite. Ama tarihe baktığımızda daha ötesi var. bin yetmiş dört yılında Emir Karatekin tarafından fethedilen bir diyar. O zamandan beri bu coğrafya Türk, o zamandan beri bu coğrafya İslam coğrafyası. bin yetmiş dört yılından sonra özellikle bin iki yüzlü yıllara gelindiğinde Anadolu'nun ilk hadis okulu, Darül Hadis diyoruz, o da Çankırı'da kurulmuş. Dolayısıyla yüksek öğretim tecrübesi noktasında Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin kökleri ta bin iki yüz kırk ikili yıllara kadar gitmekte. Daha sonra bu Taş Mescit dediğimiz, Darül Hadis dediğimiz yer belli bir dönemden sonra tekrar restore ediliyor. iki bin on altıda üniversitemize veriliyor. Şu an orası Çankırı Karatekin Üniversitesi Darül Hadis İslam Araştırmaları Merkezi olarak da hizmetine devam etmekte. Ve orada bütün başta İslami ilimler olmak üzere yabancı dil ağırlıklı dersler de şu an veriliyor. Tarihten gelen misyonunu bu şekilde ifa etmeye çalışıyor. doksan altı yıllık bir kapanış devresinden sonra geçen yıl Çankırı Mevlevi Hanesi aynı yerde İslam Araştırmaları Merkezi bünyemizde Fatih Çıtlak Hocam'ın Mevlevi Ayini Şerifiyle tekrar açıldı. Üniversiteler gerçekten işbirliği içerisinde olmak zorunda ve bazı değerler paylaşıldıkça çoğalacak. Güç birliği yapacağız, güzel bir sinerji oluşturacağız. Bu vesileyle ben sizlerin buraya gelmesini çok önemsedim. Sağ olsun Sayın Rektörümüzün ilkin teklifiyle sizlerle Ilgaz'da buluştuk. Şimdi de burada buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüme, hanımefendiye hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Devletimiz gerçekten üniversitelere çok ciddi imkanlar sağlıyor. Maddi, manevi, hem fiziki alan, hem donanım, teçhizat, hem de insan gücü anlamında çok ciddi destekler sağlıyor. Burada tuzla ilgili hakikaten çok ciddi bir e, potansiyel var. Ama tuzun e, sadece soframızdaki e, yemeğimizi tatlandıran bir meta olmadığını biliyoruz. Onun sağlıkla ilgili, e, diğer alanlarla ilgili, sanayiyle ilgili çok önemli yönleri var ve bu yönlerini mutlaka çok yönlü çalışmamız gerekiyor. İşte e, üniversitelerin güçlerini bu çerçevede birleştirmesi lazım. Belki bizim fen, mühendislik, e, sağlık bilimleri ile ilgili e, Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin ilgili birimlerinin e, buluşmasını sağlamamız gerekiyor. Demin hocamdan aldım. Burada mesela mükemmel bir merkez laboratuvarı e, ve içinde elektron mikroskop bulunan bir e, merkez laboratuvarı olduğunu söylüyor. Mesela burada bu kapasiteyi bizim e, azami ölçüde değerlendirmemiz lazım. E, maalesef bizim şöyle bir e, şeyimiz de var, zaafımız da var. Dünyanın öbür ucundaki üniversiteyle M O U'lar imzalayıp onlarla işbirliğini nasıl geliştiririz diye düşünüyoruz. Ama hemen yanı başımızda bir saatlik mesafe Çankırı ile Ankara, bir saatlik mesafedeki üniversitelerle acaba kapasitemizi nasıl geliştiririz, oradaki potansiyeli nasıl e, bir enerjiye dönüştürebiliriz diye çok fazla e, çaba sarf etmiyoruz. Bu çabayı e, ileri ölçüde artırmamız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Gidişler, gelişler birbirlerini tanımayla olacak. Yani farkında olmadığınız hiçbir meseleyi çözemezsiniz. Onun için değerli hocamın bu ev sahipliği vesilesiyle hem de değerli hocalarımıza da bunu e, aktarmış olmak istedim. Tekrardan Harun hocama ve değerli eşine, değerli ekibine çok teşekkür ediyorum. E, hem yemek için hem ev sahipliği için e, teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Köprülerimiz çok kuvvetli. İnşallah bunları çok güzel çıktılara dönüştürürüz. Bu da bir vesile oldu. Çok teşekkür ediyorum. İki rektörümüze de çok sağ olsunlar. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Şu an buranın da ben açtım baktım bunlara ben içinde. Sohbet benchlerimizin olduğu yer. Buraya geleceğiz zaten.
Burası ilk eczacılığın sembolü, tıbbın ve eczacılığın bunu yılanla ilişkili sembolü ilk defa burada kullanmış hocam.
Evet hocam.
Şu an Çankırı Müzesi
Biliyor
Şifahane de
var.
muydun?
varmış orada.
Evet. Biliyor muydun hocam?
Yok hocam.
İlk defa burada kullanmış.
Belki icazetli olanlar gelecek. Biz de bekliyoruz. Hocam buyurun.
Çankırılılar yirmi beş yıldır bekledikleri üniversitelerine bin yıldır adını yaşattıkları Karatekin Bey'in adını verdiler.
Bizim çocukluğumuzda aşk her şeye galip gelirdi. Bu yüzden aşık olan biraz deli, biraz çılgın sayılırdı.